Evet, Azerbaycan ordusu. Tebrik ediyoruz. Evet, Azerbaycan ordusu. Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Ele geçirmesine yaptığı gerçekten tarihi değeri olan, çok önemli olan ve gerçekten Azerbaycan tarihine, Türk tarihine altın harflerle yazılacak bir başarı elde ettiniz. Bu tabii 44 günlük harekat, 44 günde başladı, bitti ama bunun 44 sene konuşulacağından emin olun. Bundan dolayı Azerbaycan ordusu ne kadar övünse azdır. Dolayısıyla Azerbaycan ordusunun bu başarısını biz gerçekten büyük bir saygıyla karşılıyoruz, hürmetle karşılıyoruz ve bunu da bütün içtenlikle efendim her zaman olduğu gibi tekrar tekrar tebrik ediyoruz. Bu operasyonlar, bu harekat, bu bir uyanıştır. Yani burada Azerbaycan ordusunun gücünü gördük. Dün gece sabaha kadar buradaki Bakü'deki kutlamaları gördünüz, duydunuz, takip ettiniz. Fakat unutmayın, aynısı Ankara'da vardı, İstanbul'da vardı, İzmir'de vardı. Orada sadece gençler, sadece dışarı çıkanlar değil, bütün teyzeler, amcalar sabaha kadar dua ettiler. Herkesin gözleri yaşlı, kalpleri pır pır atıyor. Buradaki efendim Azerbaycanlı kardeşlerimizin başarısını kendi başarıları olarak görüp herkes sabaha kadar sokaklardaydı. Bu da bizim kardeşliğimizin, kardeşliğimizin, bir millet olmamızın çok açık ve net çarpıcı bir göstergesi oldu. Çok şükür Allah'a. Arkadaşlarım tabii bu tür başarılarda, bu tür harekatlarda en büyük başarı şehitlerimize ait. En büyük başarı gazilerimize ait. Bu vesileyle şahsım ve sizler adına bu başarıda hayatlarını ortaya koyup bu başarının gerçekleşmesine katkı sağlayan tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımız var, onlara da Allah'tan acil şifalar diliyorum. Onlar gerçekten bizim başımızın tacı, onların hatırası, onların yaptıkları bu tarihe not düşmeyi hiçbir zaman unutmadık, unutmayacağız. Üç renkli bayrağına mesut yaşa Azerbaycan diyoruz. Sağ olun, var olun. Sağ olun, sağ olun. Sağ olun. Yaşasın Azerbaycan, yaşasın Türkiye.